E, tabii ki on dört Kasım e, Dünya Diyabetler Günü. Diyabet gerçekten de tüm dünyada en yaygın hastalıklardan bir tanesi. Ülkemizde de e-nabız kayıtlarına göre yaklaşık dokuz milyon diyabetli bulunmaktadır. Diyabet hastalığının iki tipi bulunmaktadır. E, tip bir juvenil diyabet daha çok genç yaşlarda görülmekte ve daha çok genetik olarak geçmekte ve e, buradaki esas sorun pankreas e, bezi tarafından yeterli derecede insülin yapılamayışı ve daha çok tedavisinde de insülin kullanılmaktadır. İkinci tip e, diyabet daha çok e, erişkin yaşta ortaya çıkmakta. Her ne kadar genetik yatkınlık bunda da var olsa da esas bu ikinci tip e, diyabetin ortaya çıkmasındaki esas faktörler beslenme bozuklukları, özellikle karbonhidrattan aşırı beslenme, e, obezite ve spor yapmama, egzersiz yapmama bunda önde gelen faktörlerdendir. Tabii ki burada e, insülinin görevi nedir derseniz, tabii insülin normalde glikozun hücre içine girişini sağlıyor. İnsülin olmayınca veya insüline karşı direnç olunca da insülin, e, glikoz hücre içine giremiyor. Ve dolayısıyla da uzun süreli e, diyabet hastalarında özellikle vasküler yapıyı bozduğu için vasküler yapının bozulması sonucu özellikle böbrek yetmezliği, körlük, sinir hasarı, diyabetik ayak gibi e, bazı komplikasyonlara yol açmaktadır. Daha önce de bahsettiğim gibi tip bir diyabetlerde ins- insülin daha çok kullanılmakta, tip iki diyabetlerde daha çok oral antidiyabetikler ve insülin tedavisi kullanılmaktadır. Tabii ki her zaman insülin tedavisini kullanmak çok kolay bir şey değil. Hem zahmetli bir iş hem de her gün şeker ölçmenizi gerektiren, ona göre dozunu ayarlamanızı gerektiren bir tedavi süreci. Fakat son yıllarda kullanılan özellikle elektronik sistemlerle sürekli kişinin şekerini ölçüp ve ona göre insülin pompası otomatik olarak size gerekli olan insülini sağlamaktadır. Diyabetli hastalarımızın, özellikle juvenil diyabetli hastalarımızın bizlerden en çok beklediği bu e, otomatik insülin pompalarının e, ve şeker ölçüm cihazlarının e, S G K kapsamı altına alınması. Bununla ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız çalışmalarını devam ettirmekte. İnşallah kısa sürede sonuçlanmasını arzu etmekteyiz. Tabii <clears throat> diyabette yakalanmamak için ne yapmamız lazım derseniz, özellikle beslenmemize dikkat etmemiz lazım. Karbonhidrattan daha az besinler yememiz lazım. Daha çok demki sebzeler tüketmemiz lazım ve mutlaka da sporu e, hayatımızın bir parçası haline getirmemiz lazım. Ve Uşak ilimizde de yaklaşık beş bin civarında e, diyabet hastamız mevcuttur. Tabii ki Uşak'ta e, Uşak Diyabetler Derneği adı altında iki bin on beş yılında bir dernek kuruldu. Ve yine e, Uşak Belediye'miz O günün belediye başkanı Mehmet Çakın döneminde on dört Kasım iki bin yirmi bir Diyabetler Günü'nde Uşak Belediyesi Diyabetle Yaşam Merkezi kurdu. Bu Yaşam Merkezi ve Diyabetle, Diyabetliler Derneği gerçekten de birlikte çok güzel işler yaptı. Hem orada vatandaşların bu konuda eğitilmesini sağladılar. Hem de oradaki gençlerin ihtiyaç sahiplerinin e, tıbbi malzeme olsun, ilaç olsun onlar da destekte bulundular. Çok güzel hizmetler yapmaktaydı. Fakat ta ki otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihindeki Uşak Belediye Başkanı değiştikten sonra ve geçtiğimiz günlerde özellikle Uşak Diyabetler Derneği Başkanı engelli bir kardeşimiz maalesef Uşak Belediyesi'nden işten atıldı. Yani haklı bir sebep olur, bunu bilir, bilir, e, anlarım ama sırf e, kendi siyasi partisinden e, veya siyasi anlayışından olmaması nedeniyle bu kardeşimizin işten atılmasını hiç doğru bulmuyorum. Ve bununla kalsa yine hadi derdik dercek ki tamam başkanın tasarrufu diyebilirdik. Ama aynı zamanda bu Diyabetler Derneği ile bu Uşak Belediyesi Diyabetle Yaşam Derneği'nin işbirliğini de feshetti. Ve dolayısıyla da yaklaşık oradan e, üç yüz civarında gencimiz, juvenil diyabetimiz faydalanmaktaydı. Onların hizmetlerini de aksamasına yol açtı. Tabii ki toplum yararına olan derneklerin bu tip siyasi e, hırs ve heveslerle bunların çalışmalarını engellemenin son derece yanlış olduğunu ben düşünüyorum. Ve dolayısıyla da her birimiz farklı siyasi görüşte olabiliriz ama önemli olan toplumumuza yararlı işler yapmak ve, ve derneklerin de zaten siyasi bir görüşte yoktur genelde. Dernekler toplum yararına çalışan kuruluşlardır. Bu üzücü olaydan üzüldüğümü ifade etmek isterim. İnşallah telafi edilir diye ben düşünüyorum. Bu vatandaşlarımız inşallah mağdur olmaz. Bu vesileyle on dört Kasım e, Diyabetler Der, Diyabetler Günü'nü kutluyorum. E, diyabetli hastalarımıza sağlıklı e, ve uzun e, ve mutlu ömürler diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.